Ha Yeliz.
Ne oldu?
Yarın sabah 5'te hazır olun, tamam mı? Sizi alacağım, sonra da pazara gideriz.
Ne beşi be?
Ya kızım sen pazarlar kaçta kuruluyor sanıyorsun? Allah Allah.
Of ya. Ben çocukları ne yapacağım o saatte?
E söyle babalarına gelsin alsın.
Ne oluyorsunuz be fısır fısır?
Neyse. Hadi iyi akşamlar. Geç kalmayın, tamam mı?
5'te gidecekmişiz pazara. Babalarını bırakmam gerekiyor çocuklara.
Kız daha iyi oldu be. Zaten sabah yedirecek bir şeyimiz yoktu ki Sabiylere. Gelsin alsın babaları.
Nasıl arayacağım şimdi bu saatte ya?
Gerçi acık sıvı yağımız vardı ama artık onu mu yedirecektik, ne yapacaktık?
Kız doğru söylüyorsun ha. Gelsin alsın madem. Babaları değil mi sonuçta?
Ne bileyim ben. Sen öyle diyorsan öyledir.
Geç içeri vallahi yolarım o saçlarını.
Gel gel.
Kızım yavaş. Kızım han kapısı mı? Bu ne kilitliyorsun ya? Ama sanki çalınacak bir şey var evde. Aman be. Anam hep sen ses çıkarıyorsun ha. Günaydın.
Günaydın.
Aa. Ay bu ne be?
Kız ben oturaydım oraya, sıkışık oldu orası.
Aman istemez.
Hayır ben gömlekler kırışmasın diye dedim.
Arif gel şu kapıyı kapat üstüme. Bir an önce gidelim yoksa ben delireceğim ha.
Tamam, dikkat et.
Bahar arıyor. Ne yapacağız?
Yok açma açma sakın.
Kızım ya önemli bir şeyse?
Kız neredesiniz diye soracak. Ne diyeceğim? Anam ben onu ararım sonra sessiz bir yere geç. Vallahi hadi. Kız vallahi ararım diyorum sana be. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kolay gelsin. Kız, Peyami değil mi bu be? Kim? Peyami be. <laughs> Benim eski koca. Peyami! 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 <laughs> Ne yapıyorsun be? Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun sen burada?
İyi çalışıyoruz, ne yapalım?
E Hikmetlere ne oldu?
Anlaşamadık, çıkardılar.
Ay boyları devrilsin. Ayol sen onlar için kurşun yedin be. Kız kurşunu bırak, ben de evlendim be.
İnsanlar vefasız olmuş be Ceyda. Siz ne yapıyorsunuz?
Anam ne yapalım? Bize gömlek diktik, elimizde patladı. Satacağız inşallah burada.
Nasıl işler?
Yok siftah falan. Kaç para bu?
5 lira ablacığım burası.
Ama senin maşallahın var hadi.
Yapıyoruz bir şeyler işte ya.
İyi hadi kolay gelsin.
Hadi kolay gelsin size de. 5 lira ablacığım.
Boşuna geldik buraya. Hiç yoktan bir de borca girdik. Ben artık evlere temizliğe giderim. Sen de Arda'yı sittin sene göremezsin bir daha. Vallahi mecbur kalırsam Aslı'yla Tuncu babalarına vereceğim. Zaten evleniyormuş da. Cici anneleri büyütür artık çocuklarımı. Zaten ileride istemezler bizi. Yolda görseler tanımazlar.
Ne diyorsun sen be?
Neyse onu diyorum işte. Tamam mı? Olacağı bu. Sen çocuğunu bir daha alamayacaksın. Ben de benimkilerden olacağım.
Ben gidiyorum. Bir şey lazım olursa ararsınız.
Nereye gidiyorsun be? Gidemezsin bir yere. Aa.
Ne yapıyorsun sen ya?
Ha gidemezsin hiçbir yere.
Ya bıraksana kolumu.
Bırakmıyor.
Ceyda!
Yelloz doğru diyor. Biz bu işi beceremezsek olmaz. O yüzden ne yapacağız edeceğiz, becereceğiz.
Nasıl kıvıracağız ha? Baksana millet tezgahının yarısını sattı. Bizimkinde tık yok.
Şöyle yapacağız anam. Arif, sen çıkarıver üstündekini, giy şunu.
Ne yapayım, ne yapayım?
Anam çıkar üstündekini, giyiver şunu.
Ya kızım hasta mısın sen? Bu kadar insanın içinde nasıl giyineyim?
Ya Arif Allah'ını seversen bak kurban olayım giyiver şunu be. Bak çok paraya ihtiyacımız var.
Olmaz Ceyda.
Bahar'ın hatırı için. Ha?
Subhanallah. Önümü kapat bari.
Ay tamam. Yavuz çıkar çıkar hırkanı. Anam ben elimden geleni yapayım da. Sonra derim beceremedim, olmadı, yapamadım. Ondan sonra oturur ağlarım. Ağlamayacağım, savaşacağım. Tamam mısın sen?
Tamam tamam.
Hem de nasıl savaşacağım?
Aa, ne yapıyorsun be?
Herkes çıkıyor işte böyle.
Arif, çık sen de. Çık hadi sen de buraya.
Tamam Ceyda, böyle iyi işte.
Ya kurban olurum, çıkıver şuraya işte hadi. Sağlam mısın?
İyi iyi.
Bakın anam buraya. Bak bak bak, gömleğe bak be. Gel vatandaş gel, gömleğe gel. Nerede bulacağız bir daha böyle gömlek? Al kocana al, babana al, oğluna al. Amcana, dayına sevgiyle al kız. Bak bak bak, yakışıklıya bak be. Gömleği de giydi, nasıl cillop oldu bak. Jilet mübarek be, jilet.
Pek de güzelmiş. Dikişleri de pek muntazam.
Bak ablam ne diyor bak. Dikişleri de pek muntazammış be.
Ya Ceyda tamam.
Ay ne var ya, Allah Allah. Gel kız gel, bir daha nerede bulacağınız böyle gömlek, gel.
Alayım bari.
Kaç tane istiyormuş tane? 3 tane. Kaç beden alalım?
Ne kadar bunlar?
25 lira.
Abla sen... Arabaya taş koydum, civanım, arabaya taş koydum. Ben bu yola baş koydum, civanım, ben bu yola baş koydum. Seni gelecek diye, civanım, seni gelecek diye. Bir yanımı boş koydum, civanım, bir yanımı boş koydum. Kekliğim vak vak, ufak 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 bas. Aç kolları, sar boynuma, ister öldür ister as. Aç kolları, sar boynuma, ister öldür ister as.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.